Bugün Mısır'dayız.
Ülkemize hoş geldiniz. Ülkemizi tanıtmaya hazır mıyız? Evet.
O zaman mağaraya başlıyoruz. Mısır'ın bayrağı kırmızı, beyaz, siyah renklerdedir. Üstünde altın renkli kartal vardır. Burada Mısır'ın para birimini görüyorsunuz. Mısır'ın para birimi Mısır lirasıdır. Erkekler ve kadınlar bu şekilde giyinir.
Aynı bizim üzerimizde gördüğünüz gibi.
Mısır'ın başkenti Kahire'dir. Bu Mısır haritası, bu da Kahire'dir. Mısır alfabesi sembollerden oluşur. Bir sembol da sesi temsil eder.
Evet, burada gördüğünüz gibi Nil Nehri var. Nil Nehri Mısır için çok önemlidir. Burada da haritamız var. Burada, burada ve burada Mısır piramitleri var gördüğünüz gibi. Araba ve insanlar çok küçük kalır. Çünkü burası çok büyüktür. Burada gördüğünüz gibi çöller çok çok sıcaktır ve burada develer var. Evet, makyaj ilk Mısır'da bulunduğu için kadın ve erkekler makyaj yapar. Mısır'la ilgili bilgilerimizi paylaştık.
Şimdi size Mısır dansını yapacağız.
تعظيم سلام من غير كلام، عيلة السبكي ناس تمام، مفيش صاحب الصاحب، مفيش راجل ده راجل، انت عامل ويتعامل، طلع سلاحك وتكامل.
Türküyle dansıyla Mısır'ı tanıdık.
Bir sonraki ay ülke tanıtımıyla görüşmek üzere.